Herkese merhaba arkadaşlar. Karamelin Bahçesi. Bugün e, size şöyle bir güzellikle merhaba demek istedik. Bugün yeni açtı. Tam dört yıl oldu ben bunu fideyken aldım. İki çeşit aldım. Bir tanesi turunculu, bir tanesi bu değil tabii ki de. Ben pembe olarak aldım. Çok güzel fuşya pembe olarak aldım ama sağ olsun satıcı bize her zamanki gibi, yani gerçekten dürüst satıcı bulmak çok zor arkadaşlar. Şöyle görün, bunun pembeyle ne alakası var. Ama yapacak bir şey yok. Aradan yıllar geçti. Küçük fide aldığımız için büyüdüğü zaman farklı. Piyoli görüyorsunuz. Artık ikinci çiçekleri bu şekilde. Bazı arkadaşlar piyolilerin katlı mı diye soruyorlar. Şöyle söyleyeyim. Bendeki türü, e, hepsi hakkında genel olarak konuşmayacağım ama bendeki türü şu şekilde. İlk e, bir ya da iki çiçeği çok güzel katlı. iki üç katlı harika. Ama ondan sonrası bu şekilde arkadaşlar, yalın kat. Yani bir e, çiçek katı var. Ortasında da şöyle güzel tohum bölümü var. Bunlar da tohumları zannedersem. Tohumdan hiç e, denemedim, çoğaltmadım. Çoğu arkadaşımız çoğaltıyor. Ben tohumları genellikle kesiyorum ki ikinci çiçeklenmesini teşvik etmek amaçlı. E, güzel bir beyaz gülümüz açtı kapının girişinde ve bu gül çok güzel kokuyor. İnanılmaz güzel kokan bir gül. Kokusu harikadır. Şöyle geçeyim. Ve dün akşam bir yağmur yağdı burada. Ben dedim herhalde bizi evle beraber kaldırıp hop alıp götürecek. İnanılmaz bir fırtına çıktı. Her yer, hatta masanın üstü bile şu anda daha su. Şöyle göstereyim size. Her taraf su. Bütün çiçekler yerlere yattı. Hepsini yatırdı. Şükür kendileri yeni yeni kalkıyorlar. Ve burada size güzelim benim begonvillerimiz başladı. Şöyle göstereyim. Ve asıl göstermek istediğim iki tane asoistim var. Hazır mısınız? İşte Dahlia, patates çiçeği, yıldız çiçeği de denen bir tür. Ve çiçeğinin büyüklüğünü ben size şöyle göstereyim. Yani avcum küçük kalıyor arkadaşlar. O kadar maşallahı var. Bu çok güzel bir tür. Ve burada da farklı bir renk. Bu da devlerden. Bakın salyangozu görüyor musunuz? Ama bu küçük açtı. Daha küçük. Nedense. Diğerlerinin hepsi de hazırlar, hazırlandılar. Ama ben buna bayıldım. Bayıldım. Ee, bu da pamuk çiçeği, biliyorsunuz hepiniz. Çok güzel, çok beğendiniz. Ee, bu şekilde oldu. Zannedersem tohuma durdu. Gözlemliyorum onu, bakıyorum.
Burada güzel sarı kızımız var. Rüzgar gülümüz. Dün e, çalı minimiz, ağaç minimizin dallarını çoğunu kırdı yağmur. O kadar şiddetliydi ki yani inanılmaz. Şöyle şurada bir saksımız var. Gazanya aldım geçenlerde, diktim. Bir tane tadımlık olsun. Ve burada bekliyorum. Güzelliğini bekliyorum. Bakalım. beş altı yıldır beklediğimize değecek mi bilmiyorum. İnşallah buradan da farklı bir şey çıkmaz. Burada da güzel bir Meksika petunyası var. Geçen gün bir tane çiçek açtı, döktü. Şu an yok ama yakında olur. Bunlar da kına çiçekleri. Tohum atmışım, o şekilde çıkmış. Onları da seyretmek gerekecek. Şöyle yavaş yavaş ben sizi gezdireyim arzu ederseniz. Diğer benim her zamanki gün güzelim henüz açmadı. Onu beklemekteyiz. Şöyle kampanula. Çok güzel. Geçiyor artık. Artık geçiyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Papatyalarımız. Onlarla ilgili bir video yapacağım. Bu sene birçok arkadaşımız şey dedi, tohumdan çoğalıyor. Bakacağız, deneyeceğiz, gözlemleyeceğiz. Ah küpelim, küpelim canım. Bakar mısınız? Yağmur ne hale getirdi. Hala da üzerinden sular, petunyamız akıyor. Yasemin hala güzel, hala muhteşem kokuyor. Şöyle. Burada gene beyaz gülümüz coştu. Çok güzel oldu. Şöyle geçeyim. Burada mahmut çiçeğimiz. Bu sene ilk defa yetiştiriyorum. Ben çok beğendim kendisini. Ee, kendisini internetten bir hanımefendiden almıştım. Nuran Hanım. Nuran Türkmen'den. Çok güzel çıktı. Ay yerim ben seni. Şöyle bir sarı gül yerde, bodurlarda. Hastalığı görüyor musunuz? O kadar ilaç, o kadar şey yapmamıza rağmen yine de burada Anabel.
Çiçek yapısı diğer ortancalara benziyor. Ama daha dayanıklı. Mesela özellikle ben bunu şeye diktim. Bizim ev güney cephe, tam güneşe diktim denemek amaçlı. Seneye belki bunu yan tarafa veya başka bir yere alırım. Çünkü çok büyüyecek, kompakt büyüyen bir bitki. Bakacağız bakalım arkadaşlar ona. Ve şurada hemen gladiyollerimiz. Valla ben bunları yedi sekiz renk aldım ama şu ana kadar dört renk gördük. Niye öyle oldu? Çok bilemiyorum. Şöyle bakın, boyu bayağı uzun. Mor geliyor. Bir tane saksıyı da arkaya koymuştum, güneş görmeyen yere özellikle. Birazını güneşe koydum çabuk açsın, birazını da arkaya koydum. Geç açsın arkadaşlar. Diğeri henüz açmadı. Benim için daha iyi oldu. Bunu sonradan göreceğiz. Sardunyalarımız. Diyorum ya, yağmur bizi yerlere yatırdı. <laughs> Bu da kendi halinde büyüyor. Sarı kısmımız. Bugün size aslında ben e, ne anlatacağım? Ben size bugün hmm, altıncık da denilen Latin çiçeği hakkında bilgi vereceğim. Geçen gün internette gördüm. Ee, önce pek itibar etmedim ama bayağı araştırdıktan sonra doğru olduğunu düşündüm. Arkadaşlar bunun yaprakları yeniyormuş. E, Latin çiçeğinin. Çiçeği de e, baharat olarak kurutulup ve tazeyken de yenebiliyormuş. Ben bunu araştırdım. Ee, şöyle döneyim. Burada da var. E, hakikaten doğru. Şuna bakar mısınız? Salyangozlar. Aman Allah'ım ya. Çok fazla. Çok yani inanılmaz. Hiçbir şeye göz açtırmıyorlar. Ve tohumları da yeniyormuş. Ben dün test ettim tabii hemen. Tadı benim için uygun değil. Şöyle ki e, tere tadı. Rokadan acı. Roka gibi olsa ben kendim rokayı çok severim ama bu tere tadında. Hani tere seven arkadaşlar alıp yetiştirebilirler. Yetiştirilmesi de çok kolay arkadaşlar. Biliyorsunuz tohum hemencecik çabucak çoğalıyor. Bu da bu sene maşallah ortadan aldık. Yarısını böcekler yedi, salyangozlar yedi. Ama sonrasında kendini bir aldı böyle bir yirmi falan oldu. Maşallah büyüdü. Arkada da mercanımız. Onu dün birazcık toparladım. Yağmur çok fazlaydı. Şöyle geleyim. Ve burada da yeniden başlayan ipek çiçekleri. Ay ben bunları açarken bayıldım arkadaşlar. Bakar mısınız? Gülü andırmıyor mu? Ve o kadar tohumdan da bu kadar çıktı. Beyazlı, pembeli. Şöyle göstereyim size.
Burada gene yavşan otu denen çiçeğimiz var. Şöyle sarı gelincikler. Ee, burada size göstermek istediğim mor kampanulayı biliyorsunuz. Onun ben beyazını aldım, çektim. Geçti çiçeği. Çok güzel. Ee, sağ olsun bunu bana e, internette satış yapan bir hanımefendi gönderdi. E, yanında da e, önce bu açtı. Yanında da küçük bir şey vardı, tomurcuğu vardı. Ben bekliyorum. Açacak. Bir baktım pembe. Allah Allah dedim, nasıl açacak? Yani pembe açar Allah'ım. Hemen baktım arkadaşlar köküne. Şöyle sağ olsun hanımefendi kendisi bir fide koymuş hediye. Çok mutlu oldum. Benim için çok değerli. Çünkü ben e, hiç yani şimdiye kadar hani kimseden hediye istemedim de, almam da, kabul de etmem. Beni çoğu satıcı bilir. Hani neyse o, kimseye borçlu kalmak istemem ama hanımefendi hediye koymuş. Ee, bu beni çok mutlu etti. Kendisi. Ee, gene aynı şekilde diğer arkadaşlarım da tohum aldığım Çiçekçem e, hanımefendi var. O da çiçek e, tohumu koymuş hediye. Ben çok şaşırdım arkadaşlar. Yani hani pek e, alışık değiliz bu tarz şeylere biliyorsunuz. Ve kendisinden bir dahaki sefer mutlaka alışveriş yapacağım. Gayet güzel fidesi. Şöyle göstereyim. Sardunyalarımızı görüyorsunuz. Ve mercan. Toparladım dün onu birazcık şöyle. Bayağı büyüdü. Maşallah. Yerlere kadar uzuyor. E, biz de gelip e, geçtikçe sürekli çarpıyoruz, takılıyoruz falan. Ah! Sürpriz. Açmaya başlamış kelebek çalımız. Hafiften. Bu sene onu gölgeye çektim. Çok fazla güneş vardı. İnanılmaz güneş vardı. Şöyle bir görün. Bakın. Şurada çan çiçeği sarmaşığı. Ona bir kafes yaptım. Kolay tırmansın diye tel aldık. O da tel e, büyük delikli bulamadık. Biz de böyle kendimiz delikler açtık. E, burada da beni şimdiye kadar hiçbir bitki bu kadar zorlamadı arkadaşlar. Hayatımda ilktir bu. Bu kadar zorlandım. Selluka.
İnanılmaz zorladı beni. Şöyle göstereyim size. Ee, bu iki fideyi elde edebilmek adına on, on üç tane tohum. Evet, on üç tane tohum heba oldu. Yani açıyor, büyüyor, pıt gidiyor, pıt gidiyor falan. Çok yani artık dedim en son bundan ümidimi kestim, bıraktım. Sonra bir baktım canlanmış. Dedim sevindim yani, en azından dedim o kadar emeğime. Ya sürekli tohum alıyoruz. Burada yine güzelliklerimizden bir tanesi gelecek. Ya insan o kadar emek veriyorsun, bekliyorsun. Sonuç hüsran, hüsran, hüsran. Şöyle arada bir tane şeftalimiz. İnsan üzülüyor arkadaşlar, ister istemez o kadar bekliyorsunuz dediğim gibi. Burada da size yeni gelenlerden. Henüz kendini toparlamadığı için göstermedim. Şöyle şimdiden küçük bir gösteri yapalım. Yağmuru görüyor musunuz arkadaşlar? Nasıl çamur, balçık yaptı. Bu da başka renk. İkisi çok güzel. Uyum sağlayacak. Burada gerberamız var. Gerbera dün saksı tıkanmıştı. Bunu açtık. Şöyle gidelim. Ben sizi birazcık gezdireyim. Papatyalarımız başladı. Her tarafta. Burada da e, ağaç bamyası imiş ismi. Birkaç yıldır bizim bahçemizde var, kenarda. Ama e, ben bunu dikmedim arkadaşlar. Ben de sizinle beraber ilk defa göreceğim çiçeğini. E, sonra işte bakımını falan araştırıyorum şu an. Meyvesinin yendiğini öğrendik. Hafif çiçek yapısı var. Bir bakacağım bakalım. Ama ben dikmedim onu. Kuşlar getiriyor her şeyi. Cevizler, meyveler, kargalar. Şöyle panomuzu yeniledim birazcık. Çünkü çok fazla oradan takviye yaptığımız için. Ya arkadaşlar çiçekleri çok seviyorum. Çiçek alıyoruz ama inanın şu kargolar, kargolar yani yok yani kargolar yüzünden çiçek almaktan vazgeçeceğiz artık, çok fazla. Sizler de biliyorsunuz bütün çiçek severler. Çiçeğin fiyatı kadar kargonun fiyatı var yani bu kadar olmaz. Yani bu kadar olmaz. İnsaf diyorum, başka da bir şey demiyorum, çok fazla. Şurada da yine başladılar pamuklar. Ama sanki farklı gibi. Yok, aynı. Hayır. Bunun mesela kenarlarında şeyler var. Beyaz kontürler var. Bununki düz pembe. Arkada da minik minnoş eskolonya. Ah, menekşelerim yatmış orada. Yağmur çok şiddetliydi arkadaşlar. Şöyle postemonları görün. Postemonlar benim favori çiçeklerim.
Bulursanız alın diyeceğim çiçeklerden zahmetsiz, gösterişli ve sürekli açan. Burada da bizim astrolistler başladılar. Biliyorsunuz onları. Agapantoslar. Şöyle bir göstereyim. Yağmur, çamur. Şuraya saksıda bir menekşemiz vardı. Onu diktim yere. Ama yağmuru görüyor musunuz? Yatırdı onu yere, aldı. Burada da astilbeler var. İnşallah bu sene açacaklar ve ben de sizlere göstereceğim. Burada gene şöyle bakın. Ortancalarımızı görüyorsunuz. Yağmurlar. Civan perçemi tomurcukta. Çin karanfili. Ve şu şekilde artık bağladık biz onları. Tellerle, başka oluru yoktu. Ve muhteşem bir koku sabah sabah hanım elleri. Şöyle birazcık gidelim. Çalısı. Buradaki gün güzellerinden hala bir hareket yok. Gelin tacı. Ah, burayı sevmiş. Evet. İlkbaharda çiçeğini e, göstermek size kısmet olmadı. Şöyle göstereyim. Bakın muhteşemdir çiçekleri. İnşallah burasını sever ve burada güzel çiçekler açar arkadaşlar. Çünkü çok güzel, muazzam bir çiçektir kendisi. Açtığı zaman e, yaprakları gözükmüyor. Öyle söyleyeyim size. Ponçonu da takmış. Şöyle bakın. Buradaki gülümüz hala devam ediyor. Ön taraftaki budağını şöyle göstereyim. Yağmur görüyor musunuz? El arabamızın içi su dolu. Boşaltamadım, kaldıramadım. Şurada gene bir güzellik. Olduğu vakit paylaşırım. Onun şeyi olmadı henüz. Bir türlü başaramadık. Bekliyoruz. Burada saray nanesi, süs adaçayı, Türk kızı da deniyor. Burada abütülonlarımız var. Lavantalar, papatyalar. Çok güzel olacak burası. Beyazlı, morlu. Şöyle geçeyim. Burada gene açanlar, geçenler, yeni hazırlananlar, asolistler. Şöyle. Burada bir peru zambağımız var. Peru zambağı suyu çok sevmiyor.
Buraya almıştım ama bunu birazcık daha güneşe çekeceğim. Kendine geldi. Şuna bakar mısınız? Boyuna bakmadan çiçek açmaya çalışıyor maşallah. Şurada bir fide koymuştum ilkbaharda. Onu göstereyim size. Cezayir menekşesi. Burada gene bu kelebek çalısı fidesi. Ee, gül koymuşum. Ee, şey hmm, getiremedim adını. <laughs> Olabiliyor. Burada Gülcan arkadaşımdan teşekkür ediyorum kendisine. Bana gönderdiği her zamanki gibi fesleğenlerim. Burada çok güzel, inanılmaz bir kekik var. Kokusu muhteşem. Orada e, biberiyelerimiz var. Her sabah kahvaltıya topladığımız. E, bunu da seyredeceğim. E, çok güzel açtı. Tohum yapıyor zannedersem. Bir bıraktım bakalım. Bir öyle deneyeceğim. Ve şunu görmenizi istiyorum. Ben ilk defa görüyorum. Yıllardır gala yetiştiririm. Bu nasıl bir tohum? Ya da hep yapıyor muydu ama hiç yapmadı arkadaşlar. Ben şimdiye kadar görmedim. Bakar mısınız? Bıraktık kendi halinde böyle koca koca, ağır da bayağı. Şöyle salatalıklarımız büyüdüler. Ee, burada gene sürprizler. Ama benim size göstermek istediğim burada minik bir minemiz. Ee, burada yine bir sürpriz. Burada patates kendine gelmeye çalışıyor. Şunları göstermek istiyorum. Bunlar yeni geldi. Siz hiç görmediniz. Çan çiçeği arkadaşlar. İşte görün, o gördüğünüz çiçekler bu kadar zorluklarla, emeklerle geliyor. Tohumdan vazgeçtim çünkü görüyorsunuz tohum saksılarımızı yok. Yani yazık, günah. Bildiğiniz birkaç e, tohumcu dışında ben çok tohum almayacağım. Çünkü beceremiyorum. Ben beceremiyorum. Şöyle göstereyim. altı tane geldiler. Renkleri geziyordu ama unuttum. Bu şekilde. Bunu ikisini hiç ayırmamışım. Farklı gibi dikmemişim. Böyle koymuşum. Olsun. Bu da dut arkadaşlar. Ee, bizim dutun hikayesini biliyorsunuz. Ee, dut. Ben e, sezon başında bir dut siparişi vermiştim. Beyaz mor dut var. Bir tane de dedim hani değişik bir şah dut olsun. Şah dut aldık. Diktik. Ee, sonrasında bekliyoruz. İlkbaharda geldi. Çattı tabii. Eşim dedi ki ya dedi senin dut dedi farklı. Şey aynı bizim dutlardan. Hayır canım dedim, olur mu senin yanlışın var. O şah dut dedim. Yok dedi. Hayır, tamam dedi o zaman. Geldim bir baktım şah dut. Değil, normal bizim bildiğimiz dut.
Ondan sonra aradım satıcıyı. Sağ olsun e, nazik bir beyefendi. Dedi ki önemli değil dedi. Hani değiştiririz dedi. Dedim ben bunu istemiyorum. Hani ben istemiyorum bunu falan. Tamam dedi, gönderin. Gönder, gönderebilir miyim? Yani gönderin. Nasıl geldim başına? Hadi güya kazmayla kürekle geldik falan çıkartacağız. E şimdi tam çıkardım. Çocuklar da dediler ki anne dediler o bizim kısmetimiz, yapacak bir şey yok. Sonra dedim tamam benim kısmetim. Neyse o dut da kaldı. Sonrasında şahtutumuz onu da getirdik ama şimdi işin e, garip tarafı ona yer kalmadı. Onun için bekliyorum. E, ya şuraya dikeceğim veya başka bir, bir şeyler düşüneceğim. Ve benim size asıl göstermek istediğim, bana yeni gelen bir bitki var. Ee, geçenlerde geldi. Ya çok güzel, hayran oldum. Aşık oldum diyebilirim. Kendisinin ismi Filbahri. E, fakat e, katlı Filbahri çiçeği. Şöyle bakar mısınız? Muhteşem bir kokusu var. Bu küçücük boyuyla inanılmaz güzel kokuyor. Ve yanında da hemen yanında da bir e, Jacobinia kral tacı. Bu beyaz. Pembesi vardı bende, öldü. Bu beyaz. Ve yani bu şeyden e, bir tane daha almadığıma çok pişman oldum sonradan. Keşke dedim. Yani bir tane daha alsaydım katlı. Çok güzel arkadaşlar. Ve kiraz. Dalları bastı kiraz. <laughs> Yıllardır bizde. İlk defa bu kadar güzel. Ee, şey özür diliyorum, vişne. Sabah sabah vişne. Vişne. Ve e, dutumuz. Soğanlarımız yeşerdi ve dutları şöyle göstereyim ben size. Yağmur o kadar e, kuvvetliydi ki şöyle mesela bizim dutumuz şu şekilde oluyor. Çok iri bir dut. Güzel, bu sene meyvesi var. Ama dün işte aniden gelen yağmur. Şöyle göstereyim bakın meyvesini size. Kocaman. Bunlar toplanması lazım yerdekilerin, yoksa karınca yapıyor. Gerçi karıncaların da kısmeti. Şöyle kocaman. Ve burada da mor dutumuz var. Yağmuru görüyor musunuz? Sandalyelerimiz, her şeylerimiz yerlerde. Orada yine güzelliklerimiz var. Çamur basamıyorum. Şurada kök şakayımız var. Henüz hiç açmadı. Hani bekliyorum bakalım nasıl bir şey sergileyecek kendisi. Bakıyorum. Şöyle gidelim.
İşte görüyorsunuz tohum. Dediğim gibi bildiğiniz güvenilir satıcılardan alın. Ee, mesela ben Nuran Türkmen'den alışveriş yapıyorum kendisinden. Ondan sonra şeyden Suzan Andiç hanımefendiden, Mustafa Sağlam Bey var. Güvenilir satıcı bunlar. Tohumlarımı da Çiçekçem'den aldım. Pamuk çiçeğin tohumlarını. Hani güvenilir bildiğiniz insanlardan alışveriş yaparsanız, dediğim gibi mesela koca dut yanlış geldiği zaman bile size hiç önemli değil, değiştirebiliriz diyebiliyorlar. Ama öbür türlü bilip tanımadığınız birisinden alışveriş yaptığınız zaman bir daha kimseyi bulamıyor biliyorsunuz. Hidranjiyalar şöyle ufaktan ufaktan bize göz kırpmaya başladılar. Bakacağız bakalım beklediğimize değecek mi? Şöyle göstereyim. Bugün de böyle olsun istedim arkadaşlar. Yağmurdan sonra bizi görün, gözlemleyin istedim. Sardunyalarımızla veda edelim. Her zaman söylediğimiz gibi her kiminle nerede yaşıyorsanız, kiminle nerede mutluysanız orada kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın arkadaşlar.